Evet efendim, herkese merhabalar. Kitaplığımdan kitaplarla devam ediyorum. Hayal kırıklığı. Ne kadar ilginç bir konu değil mi? Hepimize ne kadar uzak bir konu. Ian Crabb'ın benim çok sevdiğim kitaplarından biri Hayal Kırıklığı. Yine böyle 2005 yılında almışım. Bu 2005'te 2006'da bir şey var. Hep kitapları ben böyle o dönemlerde <laughs> almışım bir şekilde. Hayal Kırıklığı harika bir kitap. Benim bayıla bayıla okuduğum, döne döne okuduğum kitaplardan birisi. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Kitap evet 12 bölümden oluşuyor. Fakat ben insanları kalıba sokmak bölümünden başlayacağım efendim. İnsanları kalıba sokmak hayal kırıklığının en önde gelen meselelerinden biri aslında bana göre. Tabii ki psikiyatrik, psikolojik açıdan da inceleniyor hayal kırıklığı. Toplumsal açıdan da, kişinin beklentileri açısından da inceleniyor. O yüzden çok önemli bir kitap. Hayal kırıklığında şimdi size hemen okumaya başlayacağım. Böyle çok hareketli bir parçayla başladım ki konuya ısınalım. İnsanları kalıba sokmaktan başlayacağım efendim okumaya. Şöyle birazcık kısalım. Neden hayal kırıklığı? Buradan başlayacağız. Yaygın kullanımına ve sözlüğe göre beklediğimiz, amaçladığımız, umduğumuz ya da arzuladığımız bir şey gerçekleşmediğinde meydana gelen şey, hissettiğimiz şey hayal kırıklığıdır. Bu dünyada yaşamanın zorluklarından biri belki de tam olarak neleri bekleyebileceğimiz, umut edebileceğimiz ya da arzulayabileceğimizle ilgili gittikçe artan bulanıklıktır. Ne kadar uyuyor değil mi şimdiki zamana? Bulanıklık. Aslında bunlar beklenti, umut ve arzu birbirinden farklı anlamlara sahip sözcüklerdir. En temel olanı arzudur. Tabii yani ne olabilir ki başka? Acilen ihtiyaç duymak, bir şeye onu neredeyse istem gücüyle var etmeye çalışacak kadar özlem duymak gibi yan anlamlar taşımaktadır. Bazen bir şeyi öyle çok isteriz ki çocuk benliklerimize dönüp belki arzumuz gerçekleştirilir umuduyla mecazen ya da gerçekten bağırırız. Tıpkı şansımız yaver gittiğinde çığlıklarımıza karşılık biberonun yatağımızın üstünde beliriverdiği günlerde olduğu gibi.
Arzu ettiğimiz şeyi elde etmek için bazen bir şeyler kırarız. Bazen kendimizi veya başkalarını incitmekle tehdit ederiz ya da gerçekten incitiriz. Dışarıdan bakınca bu davranış sadece bencillik olarak görülür. Bunu yapmasının tek nedeni istediğini elde etmek. Oysa içeride hissedilen çok daha güçlü bir duygudur. Bu sadece bir şeyi çok istemek değil, ona acilen ihtiyaç duymaktır. Onsuz yaşama dayanılmaz görünür. Böyle zamanlarda bir şeyi tüm ruhumuzla ve kalbimizle arzularız ama genellikle çok istemek sözcüğünün ifade ettiği güçlü hasretin de ötesine geçeriz. Hislerimiz kulağımıza fısıldamaktadır sanki. Yeterince çok ve yeterince uzun süre özlem çekersem, bu acıyı yeterince yoğun hissedersem arzum gerçekleşecektir. Çoğumuz bu duyguyu zaman zaman yaşantılarız. Bazılarımız diğerlerinden daha fazla. Çoğumuz arzularımızın gerçekleşmemesinden kaynaklanan hayal kırıklıklarını atlatmayı çoğu kez büyük ızdıraplarla da olsa eninde sonunda öğrenir. Bazen arzumuz gerçekliğe üstün gelir. Sevdiğimiz biri öldüğünde onu sokakta yürürken görür ve yakalamak için koşarız. Ta ki öldüğünü hatırlayana kadar. Arzuladığımız şeyin var olmadığını genellikle kabul edebiliriz. Yani bir şeyi ille de umut etmeden ve kesinlikle beklemeden arzulayabiliriz. Ama yaşamımızın bazı alanlarında arzuladığımız şeyin olabileceğine inanabilir, önümüze koyulan kanıtlara rağmen bu fikirden vazgeçemeyebiliriz. Arzu ve umut aynı şeyler değildir. Umut etmek, umudun gerçekleşemeyebileceğinin kabulünü de içerir. Gerçekliğin bize neler getirebileceğinin muhakemesini yaptığımız ve bunu sınıyor olduğumuzu ima eder. Ama gerçek dışı umutlarımız olduğunu da keşfedebilir ve kendimizi kanıtlara rağmen umudumuzu korur halde bulabiliriz. Umudu yaşantılama şeklimizde farklı bir şeyler vardır. Hoşumuza gitse de gitmese de arzularımız vardır. Bütününe baktığımızda umutlarımızın olmasını isteriz. Çünkü umut yaşamlarımızı devam ettirmemizi sağlayan şeylerden biridir. Umudun karşıtı umutsuzluk, çaresizliktir, pes etmektir. Umutlarımızın boşa çıktığı, tüm gelecek umutlarımızdan vazgeçmeye çalıştığımız, hayal kırıklıkları yaşayıp acı çekme olasılığına dahi dayanamadığımız dönemler olabilir yaşamımızda. Umarsızlığa kapılan bazı insanlar umuda geri dönemezler. Ama çoğu insan umudun geri dönmesini çaresizce umut eder.
Bazense bilinçli şekilde ve büyük bir enerjiyle savaşırız umutlarımızı korumak için. Bu belki de cesaretini yitirmenin psikolojideki eşitidir. Bazen umut her şeydir. Umudunu kesmek ise hiçliğin içine dalmaktır. Diyor Ian Crabb. Efendim, Hayal Kırıklığı çok özel kitaplardan biri. Gerçekten çok önereceğim. Yani çok önereceğim de burada tuhaf <laughs> kaçtı ama almanızı, okumanızı şiddetle tavsiye ettiğim kitaplardan birisi Hayal Kırıklığı. Ben kendisinden çok faydalanmıştım. Bu dönemde de çok faydalanıyorum ve her dönemin kitaplarından biri olduğunun altını bir kez daha çiziyorum. O yüzden de kitaplığınızda bulunması gereken bir kitap. Görüşmek dileğiyle.